Herkese merhaba arkadaşlar. Kafa Dengi T V'ye hoş geldiniz. Ben Gülcan hocanız. Ee, sizlere T Y T Kimya dersimize devam edeceğim. Bu ünitemiz kimya bilimi. Kimyanın sembolik dili. İkiye ayırıyoruz arkadaşlar. Element ve bileşikler. Element deyince aklımıza ne gelecek? Element deyince aklımıza aynı tür ya da aynı cins atomlardan oluşan gelecek. Bileşik ise farklı tür atom ya da farklı cins atomlardan diyeceğiz. Yani şunu demek istiyorum. Hidrojen bir atom mudur? Evet. Helyum bir atom mudur? Evet. Sodyum bir atom mudur? Evet. Aynı zamanda elementtir. Nasıl bir elementtir? Atomik elementtir. Peki hidrojen gazı ya da oksijen gazı ya da azot gazı, bunlar da elementtir arkadaşlar. Ama molekül elementtir. Şimdi molekül deyince aklımıza ne gelmeli? Molekül deyince aklımıza kovalent bağ yapmak gelmeli. Kovalent bağ. Peki bu kovalent bağ nasıl olmalı? Eğer bu element molekülü ise aynı tür atomlardan oluşmalı. Zaten aynı tür atomu element dememiş miydik? O zaman buna da molekül element diyeceğiz. Peki birleşik olunca ne olacak? Farklı tür olacak. Mesela biri sodyumsa diğeri klor olacak. Ya da biri hidrojense diğeri klor olacak ki birleşik olsun. Yani farklı tür atom içersin. Peki birden fazla olabilir mi? Mesela H iki S O dört olabilir mi? Evet, olabilir. Peki iyonik ve kovalenti ayırmanın yolu nedir? İyonik deyince arkadaşlar katyonlar ve anyonların elektron alışverişine dayanır. Elektron alışverişine. Kovalent bağ ise burada kısmi, kısmi negatif ve kısmi pozitif dediğimiz elektronlarını ortaklaşarak kullanarak oluşacak arkadaşlar. Evet, bu şekilde bileşik elde etmiş olacağız. Peki baktığımızda iyonik ve kovalentler nasıl oluşacak ve nasıl bağ oluşacak? Bunlardan bahsetmeden önce biraz elementlerin sembollerinden bahsedelim. Evet arkadaşlar, şimdi P üç cetveldeki elementlerimize bakalım. Elementlerimizin ilk yirmisini bilmek zorundayız. Ee, bunlar kimler? Tabii ki de ilk elementimiz hidrojen. İlk harfi büyük harfle yazılır. Çünkü bunlar sembollerle gösterilir elementler. Ee, peki ikincisi kim? Helyum. Çünkü H'yi kullandıysak diğer e, küçük, mesela helyum nasıl yazılıyor? Bu şekilde yazılıyor. Küçüncü harf, ikinci küçük harfi almak zorundayız. E, berilyum mesela, berilyum. Tabii bu e, lityumu da bileceğiz. Berilyum arkadaşlar B ile yazılırken bor tek B ile yazılıyor. Hatta baryum B ile yazılıyor. Hatta brom da B R yazılıyor. Aslında şunu söylemek istiyorum. Eğer tek harflisini kullandıysak diğeri ise ikincisi küçük harf olarak yazılmak zorunda. Ve ilk yirmi elementi ezberlememiz gerekiyor arkadaşlar. Çünkü T Y T'de sorulan kısım. Peki diğer elementleri bilmek zorunda mıyız? Tabii ki de bazı elementleri de bileceğiz. Özellikle kimleri bileceğiz? Krom. Mesela karbon tek harfle yazılıyor. Evet. Kalsiyum C A ile yazılıyor. Ve krom ise Crom diye yazılır aslında ama tabii biz C R diye alacağız arkadaşlar. Burada başka kimi bileceğiz? Manganı bileceğiz. Demir, evet demir çok ilginçtir. İsmi F diye yazılıyor. Kobaltı bilelim, nikeli bilelim. Evet, bakırı bilmemiz lazım. Bu kesinlikle en çok karşımıza çıkan elementlerden. Çinko arkadaşlar bileceğiz. Bir de kalayı bilmemiz gerekiyor. Kalay da çok önemli. S N ve Z N biraz karışır. Gümüş, tabii altını da bilsek çok güzel olur. Altında A U şeklinde yazılıyor. Ee, burada diğer elementler, ilk yirmi element kesin karşımıza çıkar arkadaşlar. Evet, elementler ve bileşikler saf maddedir. Dolayısıyla biz elementleri sembollerle, bileşikleri de formüllerle gösteriyoruz. Özellikle bilmemiz gereken yaygın adlarıyla beraber arkadaşlar, diğer adları zaten bir sonraki derste anlatacağız. Yaygın adlarını bilmek zorundayız. Suyun nasıl yazıldığını bilmemiz lazım. H iki O şeklinde yazılıyor. Aslında okunuşu dihidrojen monooksittir. Kalsiyum karbonat kireç taşıdır. Burada kalsiyumlar çok karışır. O yüzden size çok güzel bir şekilde aklınıza kalabilmesi için bir kodlama öğreteceğim. Arkadaşlar önce kalsiyum karbonatı alıyorum. Kalsiyum karbonat dediğim şey taş. Burada zaten çok fazla atomu var. Aklınıza taş diye gelebilir. Ama kalsiyum varsa biz ona ne deriz? Kireç taşı deriz. Şimdi ben bunu ısıtıyorum. E şimdi bu ısınınca ne olacak? Isınacak ve dolayısıyla sönmemiş olacak değil mi? Bunun sonucunda ısı aldığı için bu madde kalsiyum oksit ve karbondioksit gazı çıkartıyor. İşte bu ısınan bir maddeye ben sönmemiş demez miyim? Sönmemiş kireç arkadaşlar. Peki ben bunu söndürmek için ne kullanırım? Arkadaşlar yanıyorsa sönmek için ne kullanıyorsunuz? Hepiniz su demiş olabilirsiniz ki doğru diyorsunuz. Evet, biz bunu söndürmek için su kullanacağız. O zaman burada zaten H iki O bakın suyun atomlarını içeriyor. Burada arkadaşlar sönmüş bir kireç elde ediyoruz. Ve başka kalsiyumlu bileşim var mı? Bir tane daha var arkadaşlar. Bu da kalsiyum hipoklorit var. Bu da kireç yine. E ne olsun bu da? Kireç kaymağı olsun. Evet, bu kaymak dediğimiz nerede bulunur acaba? Arkadaşlar sofrada bulunur değil mi? O zaman ben reçel desem olur mu? Reçelleri arkadaşlar kireç kaymağı kullanılıyor. Aynı zamanda e, havuzları temizlemede de kullanabiliyoruz. Evet arkadaşlar, kireçleri bitirdiysek bu sefer artık sodyumlara geçelim. Çünkü kalsiyum dediğimizde bilmemiz gereken element e, bileşikleri söyledik size.
Gelelim bu sefer e, sodyuma. Sodyum klorür arkadaşlar N A C L D şeklinde yazılır. Yemek tuzudur. Aynı zamanda bunun sodyum karbonat ve sodyum bikarbonatı var. Evet, bu yemek tuzu sodyum klorür. Aynı zamanda sodyum bikarbonat ise yemek sodası. Şimdi biz bunu evet yemeklerde karbonat amaçlı kabarsın diye keklerde kullanıyoruz. Bir de arkadaşlar bunun çamaşır sodası var. Yani sodyum karbonat. Bunu da suyu yumuşatmada kullanıyoruz. Yani her şekilde burada aslında çamaşırda ve yemekte de kullandığımız bir sodyum var. Başka nerede var? Tabii ki de burada sodyum hidroksit var. Sudkostik. Bu da arkadaşlar çamaşırda kullanıyoruz. Çünkü sabun. Yani biz bunu elimizi yıkamada kullanıyoruz. Bir de potasyum hidroksit var. Buna da arkadaşlar potas kostik diyoruz. Kostik demek zaten sabun. E şimdi diyeceksiniz ki hocam bunlar ikisi de sabun. İşte bu katı sabun yapımında kullanılıyor. Potas kostik ise sıvı sabun yapımında kullanılıyor. Sirke asiti arkadaşlar e, asetik asittir. Burada gelecek olan tabii ki de bir asit daha var. O da e, karınca asiti dediğimiz formik asittir. Karşımıza çıkar formik asit, karınca asiti. Evet, bir de sülfürik asit dediğimiz zaç yağı yani akü asit olarak geçmektedir arkadaşlar. Evet, şimdi sizlerle biraz soru çözelim. Yukarıdaki formüllere verilen bileşiklerin hangileri yaygın adı yanlış verilmiştir? Şimdi ne demiştik? Sönmüş kireç olabilmesi için ne olması lazım? Suyun atomlarını içermesi lazım. Bakıyorum bu. O zaman bu böyle olmalıydı. Hata var. Sönmemiş kireç ise kalsiyum oksitti. Dolayısıyla bu kireç taşıydı arkadaşlar. Kireç taşı. O yüzden bu da yanlış. Tuz ruhu dediğimiz şey arkadaşlar H C L, tuz ruhu asiti. Hatta biz bunu demin bir önceki derste yani e, paslanmayı önlemede kullanıldığını söylemiştik. Bu doğru yazılmış. Eğer karıştırıyorsanız sodyum klorür yemek tuzu ya. Bu da bir tuz var. Bakın sodyum klorür H C L. O yüzden bu da tuz. Hidrojeni var. O zaman tuz ruhu. Bakın burada H harfi var. Bu şekilde aklınıza kodlayabilirsiniz. Kezzap Yeşilçam'ın tehlikeli asiti arkadaşlar. İnsanlar bunu maalesef yüzlerine döküp e, para kazanmamasını istemişler. Dolayısıyla kezzap tehlikeli bir asittir, aşındırır. Doğru yazılmış. Karınca asiti zaten demin söyledik. Bu şekilde olmalı. Şimdi karınca küçük ya arkadaşlar hayvan olarak. E bu da atom sayısı daha az. Aklınıza öyle kalabilir. Tabii bunların ortak bir yanı var. Her ikisinde de. Çünkü bu asetik asit yani sirke asitinde de C O H grubu var. Bunda da C O H grubu var arkadaşlar. Yani karboksil asit grubu var. Dolayısıyla yanlışı soruyor. Biz üç ve beşin yanlış ve birin de yanlış olduğunu söyledik. Cevabımız bir, üç, beş yani C şıkkı olacak. Evet, bir sonrakinde yukarıdaki elementlerden hangilerinin sembolü yanlış verilmiştir? Karbon arkadaşlar aslında bu carbon şeklinde yazılıyor. O yüzden ilk harfini alıyoruz. Klor bu sefer ilk iki harfini alacağız. Klor. Krom ise de ilk iki harfini alacağız. C R. Dolayısıyla burada sadece üç doğru. Yanlışı sorduğu için bir ve iki yanlıştır. Cevabımız C şıkkı olacaktır. Dersimizin sonuna geldik. Ekstra serimizde işlediğimiz konunun sorularını çözmeyi unutmayalım.